Ay ne çabuk sabah oldu yine ya. Keşke biraz daha yatabilsem. Ama bin türlü işim var. Canan'ı hazırla okula gönder. Şakir'i hazırla okula gönder. Remzi'ye kahvaltısını ver hazırla okula gönder. Pardon, işe gönder. Makine içinde çamaşırlar kaldı. Kim bilir kokmuştur, onları asacağım. Aa, bu arada Remzi benden önce mi kalkmış? Uzun süredir olmayan bir şey bu. Hayret doğrusu. Acaba sıcak ekmek almaya mı gitti? Remzi! Aa, ne olmuş bu adama böyle? Sanki hayalet görmüş gibi öyle dimdik duruyor. Remzi! Şşt, Remzi, beni duyuyor musun? Yok ayol, tık yok. Acaba bir de öbür taraftan mı seslensem? Kulağım mı tıkandı, ne yaptı? Remzi! Şşt, beni görmüyor musun sen? He? Sen mi seslendin? Efendim Kadriye. Remzi, betin benzin atmış senin. Yüzün gözün solmuş. Ne oldu böyle sabah sabah? Neyse Kadriye ya. Ben şimdi söyleyip de senin canını sıkmayayım. Gideyim de elimi yüzümü yıkayayım, dişlerimi fırçalayayım. Kendi gözlerinde görünce bence daha iyi olur. Hadi görüşürüz. Ayol evdeyim işte, ne görebilirim ki? Görsem görsem Canan'la Şakir'i göreceğiz herhalde. Anne, günaydın. Nasılsın, iyi misin? Bir dakika ya. Önce ben günaydın diyecektim herhalde. Şakir, daha doğrusu Şakirler. Ne oldu yavrum sana böyle? Niye böyle ikiledin? Ne olmuş anne? Bir dakika ya, mızıkçılık yapıyorsun. İlk önce ben soracaktım. Cananlar. Ay bana bir şeyler oluyor Remzi. Bak gördünüz mü işte. Hepiniz birden gözüktünüz. Annemin yüreğine indi. Bayıldı kadıncağız. Ne olacak şimdi? Ne yapsaydık peki? Taksim taksim mi gözükseydik? Bir yerde haklı kadıncağız değil mi Şakir? Birisi bana mı seslendi? Hii, benim gördüğümü en nihayeti Kadriye de görmüş ve düşmüş bayılmış. Görüyor musun? Kadriye, Kadriye uyan uyan. Merak etme, hayal görmüyorsun. Senin gördüğünü ben de gördüm. Bir dakika babacığım, bir dakika. Benim elimde zaten su var. Yüzüne bir boşalttık mıydı kendine gelir, hiç merak etme. Al bakalım anne. Remzi, yani şimdi bunların hepsini sen de görüyor musun benim gibi? Evet Kadriye, o yüzden ben de sabahleyin öyle hayal görmüş gibi dondum kaldım. Zamanla alışıyorsun, merak etme. Neye alışacağız ki biz? İki tane Şakir, iki tane Canan olur mu hiçbir evde? Ben onları okula göndereceğim. Gelince dersleriyle ilgileneceğim diye canım çıkıyor. Yani benim şimdi bütün emeğim ikiye mi katlanacak? Anne, yanlışım var yalnız. Birimiz okula giderken birimiz evde kalacak. Aynen öyle. Ben de asla okula gitmeyi falan düşünmüyorum. Ben Canan'ın eğlenceli kısmını yaşamayı düşünüyorum. Al işte Remzi, gördün mü? Daha şimdiden olaylar sarpa sarmaya başladı. Yok yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Mirket'e gidiyorum. Belki o bir hal çaresine bakar. Mirket! Şakir, siz nasıl bu hale geldiniz? Hemen anlatayım babacığım. Biz Canan'la birlikte manava gitmiştik. Tartışıyorduk ne alsak ne alsak diye. Şakir ya, benim gözüm var ya şuradaki meyve sularına takıldı. Kesin onlardan alalım. Baksana ne kadar güzeller.
E Canan, madem meyve suyu istiyorsun, baksana arkadaki makineyi yeni getirmişler herhalde. Ondan alalım. Evet çocuklar, hoş geldiniz. Hoş bulduk Hulusi amca. Hoş bulduk da hangi meyve suyunu alacağımızı bir türlü karar veremedik. Sen ne dersin? Çocuklar var ya, bu makine yeni geldi. İçine 1 lirayı atıyorsun, altından istediğin meyve suyunu alıyorsun. Üretici firma daha ilk olarak bizim aldığımızı söyledi. Hem de çok uygun fiyata aldık. He, uygun fiyatlı deyince benim biraz kafam karıncalandı Hulusi amca. İçinde bir bit yeniği olmasın sakın. Yok Şakir, vesvese yapma. Para verdim aldım, bedava mı sandın? İyi madem, tamam, ikna oldum. Hadi bundan meyve suyunu alalım. Bakın çocuklar, şuradan parasını atıyorsunuz. Hop, şu düğmeye basıyorsunuz. Alttan da ister çilekli, ister portakallı, ister ananaslı. Meyve suyunuz hazır demektir. Hadi buyurun buyurun. Canan, sende bozuk var mı? Var var Şakir, hiç merak etme. Şimdi Hulusi amcanın dediği gibi bunu buradan atıyoruz. Sonra da düğmeye basıyoruz. İşte çilekli meyve suyum hazır. Ay bir dakika bir dakika, ben de yapacağım. Çok eğlenceliymiş ha. İlk önce parayı atıyoruz. Sonra da düğmeye basıyoruz. Ve benim de portakallı suyum hazır. Yalnız Şakir, benim birdenbire karnıma ağrı girdi. Bunu akşam yemeğinden sonra gece yatarken içeceğim. Beraber içelim mi? Peki tamam Canan, sen bilirsin. Bir an önce eve gidelim o zaman dedik ve akşam yemeğimizi yedikten sonra odamıza çekilince beraber meyve sularımızı içip yattık baba. Sabah kalktığımızda işte aynen bu durumdaydık. Geldim geldim Remzi. Bak Mirket'i de getirdim. Merhaba çocuklar. Ay, durum Kadriye'nin anlattığı kadar vahimmiş gerçekten. Hayvan gözleriyle görünce daha bir etkileniyor doğrusu. Hoş geldin Mirket amca. Ben söyleyecektim ilk önce. Ne lafa karışıyorsun? Gördün mü Mirket, bak sürekli böyle kavga halindeler. Bakkala yeni bir meyve suyu makinesi gelmiş. Ondan almışlar, içmişler ve sabah kalkınca fotokopi gibi olmuşlar. Anladım Remzi, bir çözümüm var ama bunun için senden yardım isteyeceğim. Ay yapar tabii yapar. Ne olsa yapar. Değil mi Remzi? Sesini çıkarsana. Tamam tamam yaparım. Ne istiyorsun Mirket? Şimdi Remzi, çocukların duymaması gerekiyor. Ama yükseğe çıkacaksın ve onların üzerine bir şeyler serpeceğiz. Bunun için çok dikkatli olman gerekiyor. Verdiğin miktara uyum sağlayacaksın. Az verirsen hepten yok olabilirler. Çok verirsen de daha çok çoğalabilirler. Ne diyorsun Mirket? Peki ben nereden bileceğim onun miktarını? Orası bana ait zaten. Gösterdiğim miktarın dışına asla geçmeyeceksin. Hadi gelin benimle mutfağa. Geldim geldim. Ay ben de geleyim. Neme lazım? Bir şeyleri yanlış yaparsınız falan. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Herhalde lazım olmayanları göndermeye çalışıyorlar. Hayır, bir kere ben hiçbir yere gitmek istemiyorum. Ben de istemiyorum zaten.
Hadi Remzi, göreyim seni. Biliyorum biraz büyük oldu ama artık idare edeceksin. Yalnız merak etmeyin, çok tesirli bir iksirdir. Mirket, ya beceremezsem korkuyorum he. Başka çaren yok Remzi. Becermek zorundasın. Hadi göreyim seni. Tamam peki Kadriye, sen merak etme. Aa! Remzi, Remzi iyi misin? Evet, biraz zorlandın ama başardın, gördün mü? Çocuklarımız normal haline geri döndüler. Remzi Bey, bu alçılarla bir ay boyunca duracaksınız. Onlarla yaşamaya alışsanız iyi edersiniz. Fazla hareket ettirmeyin. Kendinize bebek gibi davranın. Bol bol kemik suyu için. Dikkatli olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Remzi, nasıl? Canın çok yanıyor mu? Hep senin yüzünden Kadriye, hep. Ben ne yaptım ki şimdi Remzi? Meyve suyu makinesini oraya ben mi koydum? Sana 100 kere diyorum eksiklikleri bana söyle, çocuklara söyleme diye. Bak gördün mü başımıza neler geldi. Sinirlenmeyin Remzi Bey, sakin olun. Bu iyileşmenizi geciktirir. Hastanemizin size tahsis ettiği tekerlekli sandalyeyi yaklaşık bir ay sonra bize teslim edebilirsiniz. Geçmiş olsun. Hoşçakalın. Ama ben sana dikkatli ol demiştim Remzi. Hiç hatırlamıyorum Kadriye. Hiç hiç.